Hilal Kaplan, yüz yirmi sekiz milyar sorusunun kırıldığı an. yirmi yedi Mayıs darbesinden sonra darbeci Milli Birlik Komitesi merhum Başbakan Adnan Menderes hakkında yalan haberler yaymaya başlamıştı. Bunlardan birisi de Menderes'in yurt dışına kaçarken beraberinde on iki uçak dolusu altın, mücevherat ve parayı götürürken yakalandığıydı. Hatta bu iftiranın tüm matbaalar tarafından basılıp yayınlanması emri verilmişti. Bugün sosyal medyadan billboardlara kadar her yerde karşımıza çıkan yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede kampanyasını görüp de aynı çirkin zihniyeti hatırlamamak mümkün mü? Siz yüz yirmi sekiz milyar doların kaybolduğuna kani misiniz diye sorulunca ne demişti C H P milletvekili İlhan Kesici? Bir şey söyleyeceğim ama bizim sorduğumuz soruyu kırmış olurum. Bir kere onu söyleyeyim. Kaybolmaz. Girersiniz Merkez Bankası bilançosuna, okumayı bilen insanlar açarlar internet sayfalarını, görülür. Her şey kayıt altındadır. Bu devletin kayıtlarında var. Kendi vekilleri koca bir balonu tek cümlede patlatınca elbette talimatla Kesici'ye geri adım attırıldı ve bu sefer şöyle tweet attı: Merkez Bankası rezervi konusunda Sayın Genel Başkanım Kemal Kılıçdaroğlu ve partimle tam anlamıyla aynı görüşteyim. Katıldığım yayınlardaki söylemlerim de tam bu istikamettedir. Bu vesileyle bir kez daha aynı soruyu soruyorum. yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede? Vallahi biz de size soralım. Soruyu tam neresinden kıralım İlhan Bey? Başa alalım Uğur'cum. İhanet et, ihanet bul. Davutoğlu'nun ekibinden birisi kamera arkası kayıtlarını sızdırdı. Kayıtlarda Davutoğlu Merkez Bankası kayıtlarının saklandığı iftirasını atacaktı. Ama tarih olarak iki bin on dört yılından bu yana demişti. Hemen uyarı geldi. iki bin on dört dediniz. iki bin on altıydı efendim. Çünkü iki bin on dört sizin döneminizdi. Baştan alalım arkadaşlar. Ah Davutçulara. Keşke ihanetinizi de geri sarmak bu kadar kolay olsaydı, değil mi?